Ne kadar kıymetli biriymişsin gerçekten ya. Bir kamyon dolusu adam senin için geldi. Yoksa sen sadece Ankaralı'nın metresi değil misin? Diğerlerine de kuyruk sallıyor musun mesela? Belki de daha fazlası. Neyse. Hep beraber öleceksiniz. Onların öldüklerini izleyeceksin. Hatta senin yüzünden bağıra bağıra öldüklerini izleyeceksin. Bu binada diri diri yandıklarını izleyeceksin. Seni de öldürmem belki. Hücreye atarım. Sadece kuru ekmek ve su veririm. Vicdan azabıyla yavaş yavaş yok oluşunu izlerim.
Buraya, bu adaya kurtarmaya gelen birini katil yapmayı başardınız. Hayat bana bunu yaptığı için hiç üzülmüyorum. Seni öldürerek çok masum insanın canını kurtardığımı biliyorum.